Bu proje sonunda oluşturduğumuz Coca-Cola İçecek ev içi şiddet politikasının amacı çalışanlarımıza şiddetin her türlüsüne karşı sıfır tolerans yaklaşımımızı gösteren güvenli ve huzurlu bir çalışma ortamı sunmak. Çalışanlarımızda ev içi şiddet ile mücadele konusunda farkındalık yaratmayı da hedefledik. Her şeyden önce bilinçlendirmeyle başladık. Çünkü şiddet dendiği zaman anlaşılanla o şiddetin tanımı arasında çok büyük bir fark var. Sonra kendi içimizde hızlıca alacağımız önlemleri belirledik. Bunlara yedi yirmi dört ulaşabilecekleri bir e, hizmet sunmak ihtiyacı duyduk. Çalışana destek olabileceği bir ortam yaratmayı kendimize bir öncelik olarak belirledik. Kendisi ya da çocukları ya da yaşadıkları travmadan dolayı psikolojik bir desteğe ihtiyaçları varsa buna isimsiz olarak başvuracakları, bizim onayımızı almadan gidebilecekleri bir merci yarattık. Aslında en büyük sorun başvurmamak, yardım istememek. Biz şiddete uğrayanın arkasındayız, yanındayız ve herhangi bir şekilde burada utanılacak bir durum yok. Biz sana burada yardım için buradayız. Biz de aslında senin ailenin bir parçasıyız.
Fiziksel, cinsel ya da psikolojik herhangi bir sıkıntı yaşamamız durumunda özel mail adresimiz var, telefonlarımız var. Bu şekilde irtibata geçebiliriz şirkette. Neye ihtiyaç duyulursa, lokasyonu değiştirilmesi gerekiyorsa lokasyonunu değiştirirler. Araç desteği sağlanması gerekiyorsa araç desteği sağlarlar. Telefonla ilgili bir ihtiyaçları olursa telefonun değiştirmesi gerekiyorsa telefonunu değiştirirler. Ee, bu sayede ayaklarımız yere daha sağlam basıyor, daha güçlü, daha güvende hissediyoruz kendimizi.
Biz e, B A D V ailesi olarak e, doksan şirkete kadar yaklaştık ve içinde Türkiye'nin en büyük şirketleri var. Bunda hepimiz el ele verip bu çözümün bir parçası olmamız gerektiğini düşünüyoruz. Bunun da bizim için değer yaratmanın en önemli örneklerinden biri olduğunu düşünüyoruz.